Sizlerle beraber rüyada çocuk dövdüğünü görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında çocuk dövdüğünü görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüyalar, bazen en rahatsız edici ve ahlaki olarak kabul edilemez sahneler aracılığıyla en şaşırtıcı ve en olumlu mesajları iletebilir. Rüyada bir çocuğu, özellikle de kendi çocuğunu dövdüğünü görmek, şüphesiz kişiyi uyandığında derin bir suçluluk ve rahatsızlık hissine boğan, son derece sarsıcı bir rüyadır. Ancak rüya tabirleri dünyasında bu rüya, yarattığı kötü hislerin tam aksine, genellikle son derece hayırlı ve güzel gelişmelere işaret eder. Bu rüya, en temel anlamıyla, rüya sahibinin hak edilmiş, alın teriyle kazanılmış, helal ve bereketli bir kazanca sahip olacağı anlamına gelir. Aynı zamanda bu kişinin, devlet makamlarında veya çalıştığı kurumda çok önemli görevlere geleceğinin, yükseleceğinin ve itibar kazanacağının da bir habercisidir. Rüyada çocuğunu dövdüğünü görmek, kişinin hayatındaki en sıkıntılı ve en zorlu durumlardan bile başarıyla kurtulacağı, kısmetlerinin açılacağı ve bahtının döneceği anlamına gelir. Rüyanın yorumu, döven kişinin kim olduğuna göre daha da netleşir. Bir babanın rüyasında çocuğunu dövdüğünü görmesi, o baba için güç, kuvvet, otorite ve menfaat anlamlarına gelmektedir. Bu rüya, babanın iş yerinde mevki ve makam atlayacağına, saygınlığının artacağına ve sabrının sonucunda büyük bir başarıya ulaşacağına yorumlanır. Rüyada kişinin kendi oğlunu dövdüğünü görmesi de benzer şekilde, rüya sahibinin resmi bir kurumda çok iyi bir mevkiye ulaşacağına, yapacağı başarılı işlerle adından sıkça söz ettireceğine ve büyük bir şan ve şöhret kazanacağına işarettir. Rüyada başkasının çocuğunu dövdüğünü görmek ise, kişinin etrafında bulunan iyi yürekli ve yardımsever bir insandan büyük bir destek göreceğine işaret eder. Bu rüya aynı zamanda rüya sahibinin istediği konularda güç ve kudret sahibi olacağı anlamına da gelir. Rüyayı gören kişi eğer fakir ise, şansının ve bereketinin artacağına delalet eder. Rüyada kız çocuğunu dövdüğünü görmek ise, diğer yorumların aksine, genellikle pek olumlu yorumlanmaz. Eğer rüya sahibi bir anne ise, bu rüya kız çocuğuna yapacağı bir uyarıya veya onunla yaşayacağı bir anlaşmazlığa işaret edebilir. Bir babanın kızını dövdüğünü görmesi ise, kızının alacağı kötü bir haberle sıkıntı yaşayacağı anlamına gelebilir. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.